Merhaba arkadaşlar. Şu an karşınızda bizim tavuklarla horozumuz. Bugün size sizlerle birlikte yumurta toplamaya gideceğiz. İşte burada gördüğünüz tavuklarımız her gün birkaç tane yumurta yapmaya çalışıyor sanırım. Şimdi de biz de kümese gidip yumurta toplayacağız. Evet, burada da diğer ikinci kümesimiz var. Birazdan birinci kümesten gidip yumurta toplayacağız. Bu ikinci kümeste küçük civcivlerimizi tutuyoruz. Evet, şurada bakın biraz büyük civcivlerimiz. Şu karşıda da geçen hafta, hatta geçen günlerde yumurtadan çıkan civcivler, şu an yaklaşık olarak iki üç günlük civcivler. Şurada da bizim biraz daha büyük olan civcivlerimiz. Şimdi birazdan küçük Zeynep'imizle yumurta toplayacağız. Yumurta toplayacağımız kümesimiz de işte şurada. Evet, bu da birinci kümesimiz. Evet, bu ikinci kümesimiz, birinci kümesimiz. Genellikle te, e, tavuklarımız bu kümeste yumurta yapıyorlar. Şimdi size yumurta yaptıkları yeri göstereyim. Evet, şu gördüğünüz bölmede tavuklarımız yumurta yapıyor ve şu gördüğünüz iki delikten de yumurtaları topluyoruz. Birazdan küçük kızımla yumurta toplamaya çalışacağız. Evet, şöyle size göstereyim. Evet, size de kümesi yakından göstereyim. Evet, şuradan bakın iki tane deliğimiz var. Buradan elimizi uzatıp yumurta çıkarmaya çalışıyoruz. Evet, içerisini gösterelim. Evet, bakın birkaç tane yumurtamız var. Şu yan taraftaki deliğe de bakalım. Evet, şurada da pek gözükmüyor da birazdan elimizle kontrol edeceğiz. Evet, oranın da sakinleri geldi, şu siyah tavuk. Tamam kızım, beraber yumurta toplayalım, gel.